Mensubu olmaktan büyük onur ve gurur duyduğum saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi ailem. Sizlere protokol konuşması değil, yoldaşça beraber yürüyeceğimiz yeni nesil kadın kolları sürecini anlatacağım. Yani yenilenmeyi, beraber olmayı, bencilliği değil biz olmayı, birlikte üretip birlikte yönetmeyi anlatacağım. Yerel seçimlerin mimarı sevgili kadınlar, basınımızın değerli emekçileri, bizleri sosyal medyanın iletişim mecralarından izleyen tüm yurttaşlarımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Başta Zübeyde annemiz olmak üzere Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Halide Onbaşı'yı, Kara Fatma'yı, Şerife Bacı gibi milli mücadelemizin binlerce isimsiz kahramanın kadınlarını ve tüm mücadele arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Atamızın bizlere emanet ettiği iki büyük eserinin de mirasçısı olarak bir kez daha eserlerinin önünde saygı ve minnetle eğiliyorum. Sizlere kendimden bahsetmek isterim. Emeğin ve alın terinin başkenti olan Zonguldak'ta dünyaya geldim. 15 yıldır kendi hukuk ofisimde avukat olarak iş hayatıma devam etmekteyim. Siyasete girme kararım yine hukuk fakültesi seçme kararım gibi bir tercih değil, bir tavırdı. Uzun yıllar kadınların, çocukların hakkı yenmesin diye verdiğim hukuk mücadeleni siyaset alanına da taşımam gerekiyordu. 26 yaşında Cumhuriyet Halk Partisi'nin en genç kadın kolları il başkanı olarak başladığım kadın mücadelesi bugünlere kadar artarak sürdü ve sürdürmeye de devam edeceğim. Eşleri yerin altında ölümle burun burunayken tedirginliklerini yok sayıp tüm ailenin sorumluluklarını üstlenen, hayattan dışlanan kadınların, bebeğine verecek süt bulamayan annelerin, evleri, yurtları olmayan yörük kadınlarının, sırtında odun taşıyan, elleri tütün, çay, pamuk toplamaktan nasırlaşmış emekçi kadınların, çocuk yaşlarda evlenmeye, kuma olmaya mecbur bırakılmış mağdur kadınların, ülkenin geleceği için zeytinliklere sahip çıkan, HES'lere karşı duran mücadeleci kadınların, tek kurtuluşu okumak olan, okusa da iş bulmakta zorlanan gençlerin, Dil, din, ırk, mezhep gözetmeksizin isimsiz tüm kadınların sesi olmak için varım. 20'li yaşlarımdan itibaren tüm ömrümü bu ideale adadım. Adadığım bu ideal uğruna isimsiz tüm kadınların sesi olmak için gece gündüz demeksizin ilçe ilçe, belde belde, köy köy çalıştım. Ömrüm el verdiği sürece de makamların ötesinde çalışmaya devam edeceğim. Onların sesini duyurmakla başladım ve sonra o kara elmas gibi damar damar büyüdü mücadelem. Ben bu mücadelede bir nefer oldum. İstedim ki kadınlar cinsiyetinden dolayı yaşadıkları ayrımcılığa daha güçlü tepki koysun. Görünmez emekler yok sayılmasın. Uzun yıllar yürüttüğüm Kadın Kolları İl Başkanlığı görevi, Kadın Kolları Genel Merkez MYK üyeliğine seçilmem, 27 ve 28. dönem genel seçimlerinde milletvekili adaylıklarım bu siyasi hattın örülmesinde bana öncülük etmiştir. Göreve geldiğim günden itibaren her zaman kadına ve çocuğa şiddet, istismar konularında kimsenin inancına, kimliğine ve yaşam tarzına bakmaksızın kadınlarımızın ve çocuklarımızın sesi oldum. Avukat kimliğimle de yanlarında olarak hukuki süreçlerinin de takipçisi oldum. Bir yandan hukuki mücadeleler, bir yandan ise verilen görevleri layıkıyla yapma inancıyla hiçbir an tereddüt etmeden siz Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin gücünü her an bir nefes kadar yakında olduğunu bilerek daha ileriye taşıma mücadelesinden asla vazgeçmedim. Gücümü ve mücadele şevkimi hep sizlerden aldım. 22,5 yıllık iktidarın kadınların elinden aldığı haklar, aşağılayıcı söylemler, ötekileştiren dil ve politikaları sonucu kadınlarımız için oluşturulan bu karamsar yapıyı yıkacak, eşit yurttaşlık esasıyla Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda kadına haklarını ve hak ettiği değeri yeniden vereceğiz. Tüm kadınlarımızın sıkıntı ve dertlerinin ortaklığı olup derdin derdimdir diyerek Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında birleştireceğiz. Hep birlikte büyüyeceğiz, hep birlikte sorunları çözeceğiz. Kadınlarımızın hem yerel hem de genel temsiliyet noktasında çok daha iyi noktalarda olmasını sağlayacağız. Hindistanlı yazar Arundhati Roy'un dediği gibi merkezinde, üzerinde, temelinde ve içinde kadınların olmadığı bir siyasi mücadele, mücadele değildir.
Bundan sonraki süreçte büyük bir çabayla çalışmalarımıza sadece kendini merkeze koyan kadın siyaseti değil, yaygın, etkili ve özgür kadın siyaseti ilkelerini benimseyerek devam edeceğiz. Yalnız değilsin. Tekken kendini güçsüz hisseden tüm kadınların yanında olacağız. Birleşerek hep birlikte çok daha güçlü olacağız. Ne kadar çok aileye, haneye, kadına ulaşırsak partimizin iktidara gelmesi o kadar hızlanacaktır. Bütün gayretimiz ve hedefimiz partimizin önümüzdeki ilk seçimlerinde iktidara taşımaktır. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve parti yönetimiyle birlikte uyumlu çalışarak çağdaş politikalar, dik duruş ve mücadele örnekleri sergileyerek kadın ve çocukların haklarını korumak ve bunun için İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden hayata geçirmek amacı ile devam eden toplumsal hak arama mücadelemizi arttırarak devam edeceğiz. Bizim kadına verdiğimiz değer, ünlü halk ozanı Neşet Ertaş'ın "Kadınlar insandır, biz insanoğlu" sözünün anlamına eşittir. Anadolu coğrafyasının her köşesinde alın terini döken cefakar ve fedakar kadınlarımızın, ülkemizin bugünlerinin ve yarınlarının mimarıdır. Kadın kollarının yaşadığı tüm zorlukları yaşamış, örgütten gelen bir yoldaşınız olarak tüm bu zorluklara genel merkezimizle birlikte çözüm üretecek çalışmalar yapacağıma burada söz veriyorum. İl ilçe başkanlıklarımızı adeta bir proje üretim merkezi haline getireceğiz. Genel merkezimiz ve tüm kadın örgütümüzle yapacağımız çalışmalarda kadınların temsiliyetini arttırmak için bir olacağız, birlik olacağız. Bizler artık erkeklerin giremediği evlere kapı çalan öncü olmak değil, o evlerin sofrasında kaynamayan aşın hesabını soran olmak istiyoruz. Sadece eleştiren değil, sorunun çözümü için mücadele eden, mağdurun elini tutan, tenceresine bir lokma, evine bir tuğla koyan olacağız. Sadece dinlemeyecek, aynı zamanda çözeceğiz. Biz artık sığınma evlerinin misafirhanelerini ziyaret etmekle sınırlanmayı değil, şiddetin faillerinden gerçek hesabın sorulduğu, hiçbir kardeşimizin fiziksel, sözel, cinsel saldırıya uğramadığı Türkiye'nin mücadelesini vermek istiyoruz. Değerli yol arkadaşlarım, elbette ekonomik ve siyasi gelişmelerle ilgili fikrimizi ve düşüncelerimizi ortaya koyacağız. Sosyal demokrat bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal alanda da politikalarını belirleyip kadınlarımızın daha anlaşılır bir şekilde sesinin duyulmasını sağlayacağız.
Kadın kolları olarak esas meselemiz kadın ve çocukların uğradığı taciz, tecavüz, şiddet ve kadın cinayetlerinin önüne geçmek için yeni eğitim politikaları geliştirmek olacaktır. İktidarın beceremediği, çözemediği kadının ekonomik sorunlarını özellikle yerel iktidardaki Cumhuriyet Halk Partili bürokrat arkadaşlarımızla birlikte politikalar üretip çözeceğiz. Yani yerel yönetimlerdeki planlama ajanslarımızı devreye sokarak hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği, ülke için sorumluluk alacak ve kadınlarımızın siyasi hayat içinde daha fazla politikleşebilmesi için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Kadın platformları, kadın dernekleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak akıl ve ayağı yere basan siyaset anlayışı ile kadınlarımıza güç verecek her projenin hayata geçirilmesini sağlayacağız. Sivil toplum örgütleriyle düzenli toplantılar yaparak il ilçe bazlı eşgüdüm çalışma alanları yaratacağız. Üstünlerin hukukunu yıkacak, hukukun üstünlüğünü esas kılacağız. Yoksulluktan beslenen, nemalanan AKP siyasetine karşı yoksulluğu yok etmek için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Hiçbir annenin evladının aç olmamasının acısını çekmesine izin vermeyeceğiz. Adaleti, demokrasiyi, eşitliği, sosyal devleti, fırsat eşitliğini ve tüm evrensel değerleri esas alacak ve yaşanır kılacağız. Konuşmanın başında da dediğim gibi sevgili ailem, bu yarışa, bu sevdaya emeğini, yüreğini, gücünü, desteğini hangi boyutta olursa olsun katkısını sunacak dostlar. Biz yönetim anlayışımızda doğudan batıya, kuzeyden güneye, ülkemizin tüm coğrafyasından 7 bölge 81 ilinden gelerek buluşan herkesin kardeşliğini anlatacağız. Samimiyetimizle, dürüstlüğümüzle ve cesaretimizle sen ben değil biz olacağız ve hep birlikte yöneteceğiz. Çünkü biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam olan Türk kadınlarıyız. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ilke olarak belirlediği Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak için çalışan ve bunu yönetim anlayışına uygulayarak yaşatan neferler olmak için buradayız. Yola çıkıyoruz.
Amacımız kadın kolları örgütlerimizi bir akademiye dönüştürmek. Bizler susmuyoruz, susmadık, susmayacağız. Daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz. Aynı kaygılar, aynı kuşkularla yürekleri çarpan dostlarım. Ülkesi için benimle aynı duyguları paylaşan, aynı zorlukları sırtlanmaya hazır olan arkadaşlarım. Bu zorlu yarışta yanımızda olacak, bizi yüreklendirecek, bize ve ülkesine sahip çıkacak tüm dostlarım. Hedefimiz parti içi iktidar değil, genelde iktidar olup kadınlarımızın sorunlarını çözmektir. Bugün itibariyle umudun, sevdanın, inancın kavgası başlamıştır. Salonlardan sokağa çıkmanın ve iktidarı ilmek ilmek örmenin vakti gelmiştir. Mesele söylem değil, eylem diyerek tüm cesaretim, dürüstlüğüm ve samimiyetimle Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanlığı'na aday olduğumu açıklıyorum. Yenilenecek, güçlenecek ve hep beraber iktidar olacağız. Yaşasın örgütlü kadın mücadelesi, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.